Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere Instam Organic Pro'da gönderileri çekip sırayla işlem yapmadan bahsedeceğim. Programı açtığımızda gönderi çek ve sırayla işlem yapı seçtiğimizde karşımızda bu şekilde ayarlar gelecektir. Burada ilk olarak neleri çekeceğiz, ne yapacağız, bunları ayarlayalım. Kullanıcı örneğin nick, Instagram nickinden 5 adet gönderiyi çeksin. Burada farklı çekme işlemleri de uygulayabilirsiniz. Daha sonrasında liste bittikçe 60 saniye sonra tekrar çeksin. Aynı gönderiyi maksimum bir işlem yapsın. Örneğin Instagram'ın son 5 postunu çekti ama ikinciye de gittiğinde son 5 postu hala orada. Yani bir kere işlem yapsın. Paylaşım 60 saniyeden büyükse atlayabilir. Yani son paylaşımlara işlem yaptırabilirsiniz. Ne yapacağınızı seçiyorsunuz. Beğeni, yorum, kaydetme, hangi işlemleri yapmak istiyorsanız bunları aktif ediyorsunuz. Burada yorumu aktif ettiğinizde tabi burada yorum listesi de oluşturmanız gerekiyor. Örneğin deneme yorum, deneme yorum 2 gibi. Burada yorumları sıralı mı atsın, random mu atsın? Burada seçeneğini aktif hale getirebilirsiniz. Programı başlatmadan önce takip, beğeni, yorum bekletme kısmı var. Buradan da örneğin işte 120 işlem yapıp 180 dakika bekletme ayarını aktif edebilirsiniz. Geçen süreyi buradan görebilirsiniz. Çekilen adres ayarlarında buradan listedeki adres sayısı, yani buradaki çekilen adresleri buradan da görebilirsiniz aç yaparak. Genel hatlarıyla programı başlattığınızda Instagram kullanıcısına gidip 5 gönderiyi çekip beğeni, yorum, kaydet yaptıktan sonra tekrardan 60 saniye bekleyip 5 gönderi daha Instagram son 5 gönderisini Instagram kullanıcısından çekecektir. Programın genel özellikleri bu şekilde. Bir başka videoda görüşmek üzere. Teşekkürler.